Fethiye Ücretsiz Kamp Alanları. Ölüdeniz Sahil. Fethiye'nin en meşhur zenginliği olarak bilinen Ölüdeniz, her yıl birçok ziyaretçiyi misafir ediyor. Bu ziyaretçilerden birçoğu da sahilde kamp yapan kampçılardan oluşuyor. Sahil kesiminde birçok ücretli kamp alanı mevcut olmasına rağmen ücretsiz olarak çadır kurup kamp yapabileceğiniz alanlar da mevcut. Faralya. Denizin ayaklarınızın altına serildiği yüksek bir tepede huzur dolu bir kamp yapabilirsiniz. Burası genel olarak oldukça sakin ve huzurludur. Çok fazla insan tercih etmediği için rahat bir şekilde kafa dinleyebilirsiniz. Çevrede oldukça fazla işletme olduğu için yemek yeme konusunda bir sıkıntınız olmaz. Kabak Koyu. Fethiye'nin doğallığını koruyabilmiş nadir mekanlardan biri olan Kabak Koyu, ücretsiz birçok kamp alanı ve sahiliyle tercihlerinizde başa yazabileceğiniz bir yer. Bu alanın da bu denli beğenilmesinin sebebi ise ulaşımın sıkıntı olmaması. Tepelerin üstüne kurulmuş bir alan olan Kabak Koyu bu sebeple çok fazla tercih edilmiyor. Darboğaz Koyu. Doğayla iç içe tabirinin somutlanmış hali olarak görünebilecek bir bölgede Darboğaz. Ormanlık alanları ve denizi oldukça sakindir. Bu bölgede kamp yapanların ve bölgeye hakim olanların sayısı oldukça fazla. Ancak doğadan korkuyorsanız bu bölge size çok hitap etmiyor olabilir. Babadağ. Fethiye'nin en yüksek tepelerinden birinde tam 1969 metre yükseklikte tüm Fethiye'nin ayaklarınızın altına serileceği bir alan. Burası adrenalin tutkunlarının da oldukça sık uğradığı duraklardan birisi. Kamp faaliyetleri dışında Babadağ'da yamaç paraşütü de oldukça sık yapılmaktadır. Çalış Sahili. İşletmeler dolu bir bölge olsa da ücretsiz olarak kamp yapabileceğiniz bölgelerden biri daha. Çalış Sahili daha çok tatile gelenler için uygun bir yer gibi görünebilir. Oteller ve plaj kamp alanlarını oldukça kısıtlamış durumda. Ücretli kamp alanları da oldukça fazla ve fiyatları 30 ila 40 TL arasında değişebiliyor. Hizmetleri de gayet iyi sayılabilecek düzeyde. Göcek Koyları. Sahili ve tekne turlarının da oldukça yoğun olduğu bu bölgedeki en güzel faaliyet ormanlık alandan suya girmek. Bölgedeki en temiz ve en sakin suya sahip alanlardan birisi. Sahilde ve ormanlık alanlarda kamp yapanların yanı sıra yatları ile yanaşıp burada tatilini geçiren insanlar da oldukça fazla. Karagözler. Sahil boyunca sessiz sakin denizde dinlenerek yüzmek için uygun bir yer. Kendine ait marinisi, birçok lokantası ve antik mezarlıkları ile gezilmeye oldukça elverişli. Bunun dışında doğa ile iç içe bir kamp geçirmek isteyenler için çok uygun olduğu söylenemez.